Demet Akalın'ın Aleyna Tilki'ye yaptığı sataşmaya ilişkin ele alalım ve
Evet. Şimdi ayıralım. Evet. Şimdi sen Aleyna Tilki'den bahsettin. Dedin ki projenin ne olduğunu bilmiyoruz ama Aleyna isyan etti. İngilizce şarkısı var. Dünyada çıkacak olan diyor şarkımı asla desteklemediniz diyor. Projeyle ilgili herhangi şu anda içeriğiyle ilgili bir bilgi yok. Bunun üzerine Demet Akalın da kendi televizyon programında dünya starı olacağım dedi. Yazık bak diyor, çocuk dizisinde oynuyor. Kimse bana destek olmuyor demiş. Biz destek olsak ne olacak diyor. Bize kimse destek olmadı ki diyor. Belki ilk çıktığında ben de diyor ilk çıktığında ona destek olmuştum. Burada resimleri var. Ben dünya starı olacağım dedi. Sonra 3 sene sonra diyor çocuk dizisinde başrol oynadı. Hira bile diyor diziyi seyretmiyor. Bayağı bir çıkış yapmış. Ama bu geçen günlerde bahsettiğimiz pazartesiydi. Projeyle ilgili herhangi bir açıklama yok. İngilizce şarkısıyla ilgili de sitem ediyor. Beni kimse desteklemiyor diyor. İlk cevabı da Demet Akalın vermiş. Söz sende Ali abi.
bu çıkışına karşılık, Demet Akalın'ın çıkışına karşılık bir açıklaması oldu Demet Akalın'ın söylediklerine karşı Aleyna Tilki'nin.
Evet. Aleyna'nın. Evet.
Aslında pek de cevap verdi sayılamaz.
Söylenemez.
Haber Aleyna Tilki'den Demet Akalın'la cevap herkes görecek. Yani o bireyselliğe indirgemedi cevabı verirken. Diyor ki ben bunu başaracağım. Kim ne demiş bakmıyorum bile. Yalnız beni eleştirenler asıl çalıştığım ekip Grammy aldı, onu konuşsunlar diyor. Bunu çalıştığı ekip Grammy almış. Kim bilmiyorum.
Nasıl olmuş?
Yine uzun bir süre Amerika'da olacağını söylüyor.
Evet.
Çok çalışıyorum. Herkes görecek ki ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğim diye bir yanıtı var.
İnşallah.
Şimdi bu oyunculuk konusunda diyor ki oyunculuk denilemez aslında. Ben bir müzikalde oynadım. Geriye dönüp baktığımda da iyi ki bu projede yer almışım diyorum. Ama oyunculuğa dair bir kariyerim olmayacak. Oyunculuk konusunda bir kariyer planının olmadığını söylüyor. Fakat yani Demet Akalın onun oynadığı diziyi küçümsedi ya,
Evet.
Hira bile seyretmiyor.
Eksendeki değil mi bu Acun'un?
Evet, şimdi sana bir veri veriyorum.
Evet.
Exxen'i geçen ay 10,5 milyon insan izlemiş. İlk üçte ne var? 7 milyonla Hasan Cankaya var.
O stand-up yapan, evet.
Yani çok öyle. İkinci sırada 1.1 milyonla Talk Show, Tolga Çevik'in programı.
Tolga Çevik'in.
Üçüncü sırada 1 milyon izlemeyle işte bu benim masalım.
Aleyna.
Aleyna Tilki ile <coughs> şeyin oynadığı,
Cemal Can'ın.
evet, Cemal Can'ın oynadığı. Yani
Survivor. Evet.
Demet Akalın'ın Küçümsediği kadar değil. Yani ben izler miyim? Ben izlemem. Sonuçta
Ama 15-16 yaş grubu zaten.
hedef kitlesi Hira ve arkadaşları. Demek ki Hira da başlamış, sonunu getirmemiş.
Evet.
Bundan da hem Demet Akalın'ın hem bu kıza dizi çekenlerin bir mesaj alması gerekiyor. Bu listede gördüğün gibi şey yok. Acun Ilıcalı kızını izlerken gördüğü için yeniden çektiği Sihirli Annem yok.
Sihirli Anne. Evet.
Evet, ilk üçte yok.